Günaydın. Sana bir sır vereyim mi arkadaşım? Çok yürek tüketme. Her sorunu da çözmeye çalışma. Enerjini kendine harca. Keşke dediğin şeylere takılma. İyi ki dediklerini sık sık yap. Kimseyi memnun etmeye çalışma, yorulursun. Özverilerin için madalya bekleme. Ev göçüp gidiyor olsa bile al eline kahveni, çık açık havaya, iç. Herkesin nabzına göre şerbet hazırlama. Unutma, şeker zararlı ama bazen de boş ver. Bir gün takdir edileceğin günü bekleme. Neden biliyor musun? Bunların hepsini yaptıktan sonra bir gün gelecek ki eyvah diyeceksin, yaş aldım ve tek başımayım. Artık hiçbir işe gücüm de yetmiyor. Ne kadar yolum var bilmem ama yoruldum ben diyeceksin. Sonra etrafındaki etrafına bakacaksın, sen varsın. İlaç poşetin var, belki de biraz hayal kırıklıkların var. Gözünden iki damla yaş düşecek. Ha işte o yaşı düşürmemek için gözünden bu verdiğim sırrı iyi sakla arkadaşım. Yap yapabildiğini. Bir gün daha yaşayabileceğimiz belli değil. Şimdiyi anımsa. Burada olduğunu anımsa ve derin derin nefes al.